Selam arkadaşlar, bugün Troll versus lezzetli yemekle sizlerleyiz. Konseptimiz çok eğlenceli.
Bayağı yeni konsept.
Şöyle ki, şöyle kartlarımız var. Bunun arkasında herkes önce birer tane lezzetli yemek istediği yemeği yazacak.
Evet.
Güzel şeyler.
Aynen. Bunları kenara koyacağız, zarflara koyacağız. Sonra birer tane daha alacağız.
Aynen.
Onlara da troll e, yemekler yazacağız. Sonra bunların hepsini karıştıracağız.
Kime ne gelirse.
Herkes herkes birer tane seçecek. Dolayısıyla lezzetli gelebilir, troll gelebilir, kendi trollümüz bize gelebilir.
Troll gelebilir.
Dolayısıyla önce lezzetleri yazalım. Ne yemek istersiniz e, şeklinde. Şöyle herkes bir yazsın. Tamam, bakmıyoruz birbirimize. Bakmıyoruz birbirimize. Ben göstermeye başlayabilirim buradan.
Ha, göstereceğiz mi öyle?
Benimki bu. Tabii tabii kameraya göstereceğiz. Bu benimki bu. Ee, inşallah bana gelir. Ee, çünkü bana gelirse çok lezzetli yiyeceğimi düşünüyorum. Ee, eğer başkasına gelecekse de hak eden bir arkadaşımıza gelmesini ümit ediyorum.
Hak edilecek bir şey yani.
Bakmıyoruz.
Ben de bakmıyorum.
Bunu daha önce Şeyma söylemişti. Umarım aynı yeri bulabilirim.
Görmüyoruz, görmüyoruz.
Umarım aynı yeri bulabilirim. Ve bana gelir. Tamam.
Tamam. Anlaşıldı.
Ben gösteriyorum.
Anlaşıldı.
Bu yazdığım şey gerçekten şu an burada olsa deli gibi yiyeceğim için bunu yazdım. Uzun süredir de canım çekiyordu. İnşallah ben yazdım bana denk gelir.
Aha, bakalım.
<laughs> Kesin denk gelir.
Benimkini burada herkes seviyor. Benim söylediğim şu
Bakasım gelmiyor ya.
Geliyor.
kartta yazan yemeği. Kemal'i bilmiyorum. Kemal de sever ama e, umarım bunu ben kendim seçerim.
Şimdi zarfları koyalım mı abi? Kapat istiyorsanız herkes zarf, bir, birer zarf ver istiyorsanız zarfları
Evet.
Buyurun.
koyalım abi. Hiç kafamızda soru işareti kalmasın.
Buyurun.
Teşekkürler.
Çünkü soru işareti olduğu
Buyurun.
Siz de buyurun.
Yok yok sana uzatacak.
zaman mutsuz oluyoruz biz hocam. Abi ne, ne yaptın? Seninki çok belli değil mi sence de?
Hayır. Nesi belli abi?
Herkesi, herkesinki aynı, seninki belli değil mi şu?
Ama içerisindeki ne bilmiyorsun.
Olmaz hocam, sen biliyorsun.
Ha.
Evet, teşekkürler.
Sen yapsana görelim.
Seninkini kendin seçebilirsin.
Evet.
Bu da benimki.
Kemal.
Şimdi işin
Kemal.
Yo, bilerek yapmadım.
Ay, neyse.
Değiştiririz, zarfları değiştiririz.
Evet, hepsi böyle zaten yukarısını göreceğiz. Şimdi
Gözümüz kapalı seçelim ya.
Şimdi troller.
gözümüz kapalı seçelim. Evet, o zaman herkes birer tane troll için alsın lütfen, buyurun.
Lütfen.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
İnşallah benimki bana gelmez. Ben şöyle göstereyim. Arkadaşlar şöyle arkasını da göstereyim şöyle. Ee, bu bir kere çok sağlık kokan bir şey. Hiç içinde böyle sağlık olmayan bir şey. Ha, biraz varmış. Ee, ama ben bayılacağını düşünüyorum. İnşallah bana çıkmaz. Şöyle bir, ben bir zarf rica edebilir miyim hocam?
Çok pardon.
Arkadaşlar, bu
mutlu yaşa.
Hep beraber.
ikisinin ayrı ayrı tadını bence biliyorsunuz ve karışırsa çok güzel olacağını düşünüyorum. O yüzden şimdiden afiyet olsun.
Oh!
Ee, ben gösteriyorum. Ha, başkanım sen mi?
Göster. Gö
Yok, ben gösteriyorum.
Yo, göster ya.
Yani inşallah bana denk gelmez çünkü gerçekten çok kötü. Bunu burada çok e, çektiği için üzülecek birini tanıyorum.
Bakmıyorum vallahi bakmıyorum.
E, inşallah ona çıkar.
Benim gözüm kayıyor Kemal. Senin, seninki değil, ben kendimden şüphe ediyorum zaten, senden değil.
Ben kendi klasiklerimi şey yaptım. Seviyorum bunları.
Bak, beyin. Net beyin var
Öyle
Tabii ki.
içinde.
mi diyorsun?
Kendi klasiklerim.
Net beyin var içinde.
Bunu güzel karıştıracağım. Umarım bu bana denk gelmez.
Net beyin var içinde, net. Şunları güzelce karıştıralım.
İnsan insana bunu yapmaz dedirtecek ya. Of, çok mutsuzum.
Herkes bir... Sen gösterdin değil mi?
Göster.
Herkes gösterdi. Arkadaşlar bütün hepsini gördünüz.
Herkese troll de çıkabilir, herkese lezzetli çıkabilir. Gördüğünüz gibi bunları iyice karıştırdım. Hatta arkadaşlarım da biraz karıştıracak.
Şimdi siparişleri mi vereceğiz?
Ee, bakacağız önce. Herkes birer tane seçecek abi, ne seçeceğimizi
Ha!
Sence de bir şey seçmemiz gerekmiyor mu?
bilmiyoruz ki.
Siparişler geldikten sonra bakmayacak mıyız?
Abi neyi sipariş
Oğlum hayır abi.
Hayır, hepsini hazırlamayalım abi.
vereceğiz?
Aynen aynen.
Sonuçta birer tane seçeceğiz.
Güzel karıştırırsak hocam.
Siz de biraz karıştırın.
Kurmaca düzmece yok.
Hiçbir şey yok. Başkan sen de biraz elini değir abi.
Görüyorsunuz.
Tabii değiriyorum.
Sonra bir tane seç.
Of.
Gözünüzü kapatın. Kapat gözü.
Kapatacağım gözümü.
Herkes gözü kapatsın.
Kapattım. Kapat. Bir tane değil mi?
Oğlum elimden aldın.
Aldım. Elinden aldım.
Bu benim başkanım.
O zaman...
Ay ben çok ağır hissediyorum. <laughs>
Ya. Teker teker şu ar-
Şunlara mı baksak bir ilk önce? <laughs> Şunlara mı baksak?
<laughs> Bakalım bakalım. Aç bakalım.
Herkes bir tane okusun. Bir dakika, bir dakika, bir dakika karıştırma.
Herkes bir tane.
Bir dakika.
Kucağınızdaki şunları arkanıza koyun.
Bu, bundan seçtiklerimiz.
Evet, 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 evet.
Arkamıza koyalım abi şeyleri.
Arkamıza koyduk.
Tamam.
Bu masadan aldım.
Tamam. Oku neymiş? Bir, bir siparişimiz geldi. Onu alıp öyle başlayalım. Ay evet.
Ne?
Sushi artı sashimi. Bu birinin bence lezzet bir,
Kötü mü bu?
Ben, bu bence de.
bir birinin lezzetlisi.
Bunu sen yazdın büyük ihtimal.
Ben yazmadım abi.
Hayır, bu benim lezzet,
Aa,
Şeyma yazdı.
bu benim lezzetliydi ya.
hayır, bu senin yazın.
Hayır, ben
Seninle...
Ben bu senin lezzetli miydi?
yazdım bunu ya.
Sen
Evet.
Bir lezzetli gitti.
sevmezsin ki sushi.
Severim abi, niye seveyim?
Bir
Seviyor musun sen?
Evet.
lezzetli gitti. Sizin buyurun.
Buradan bir troll gitmiş. Neymiş? Wasabi ve atom karışımı.
Afiyet olsun.
Aa, bir troll gitti. Gitti
Hayır,
Bir troll gitti.
troll gitti.
gitti.
Gitti işte
Bir
Gitti gitti.
yani.
trollden kurtulduk.
Geçmiş olsun.
Sashimi de gitti.
Hindi fümeli hamburger.
Ah!
Ah be.
Lezzetli.
Oo,
Gitti.
Benim ikisi de gitti ya.
gitti.
Gitti.
Bu durumda iki
Gitti.
Biri kesin
kişi.
İçeride troll var.
troll yiyor.
İçeride iki tane, bakın buna göre göreceğiz.
Hayır, içeride bir tane troll var şu an.
Bir, bir tane troll var.
Gösterelim abi.
Oo, bir troll daha gitti.
Abi ya.
Tuna balığı, kakao, hardal, kekik.
Tuna balığı mı?
Ton balığı abin sevmediği için böyle okuyor.
Ay, tuna, aa, ben tuna balığını evet English.
Bir şey söyleyeyim mi? Benim, benim karışımım kalmış abi içeride.
Arkadaşlar içeride, hayır içeride iki tane troll, iki tane lezzetli var.
Abi.
Çünkü bunlar lezzetliydi.
Senin karışımın mıydı bu?
Hayır, benim karışımım bu.
Değil mi? İçeride iki tane troll var demek oluyor.
Evet, iki troll. yüzde elli yüzde elli.
Tamam. Şimdi.
Bakalım kim kime patlayacak.
Sen aç ilk.
Al.
Of, çok gerildim, çok gerildim, çok gerildim.
Ay çok stres.
İnşallah kendimi kendime gelmez Allah'ım.
Benimki bana gel. Açayım.
Ançüez Bey ya!
Aa, başkanınki!
Aa, başkanınki.
Başkanınki!
Benimki ya.
Ançüez Bey ve acı sos.
<laughs>
İşte bu. Of.
Abi niye her sefer bu adamınkileri ben bulmak zorundayım ya? Ançüez Bey ve acı sos.
Çok iyi.
Hayır abi ya. Bir de işin kötüsü herkes kendisi hazırlayacak.
Şu an troll bire düştü.
Yani sen hazırlayacaksın bunu, işin kötüsü yani.
Hayır mı?
Hani hayırı?
Şey hayırdı bu değil mi? Hayır ya.
Hayır, evet, aynen,
Tamam tamam.
Hadi aç.
hayır.
Açıyorum.
Bir troll de, bir
Of Allah'ım, bu da trolldür
Abi
troll de bana patlasa.
inşallah.
benim şeyim çok güzel bu arada.
İlk ben göreceğim.
İnşallah sana gelmez. Bakayım.
Abi.
<laughs>
Ya Şeyma.
Hayır ya. Bu kim? Sen, sen bunu seçtin değil mi?
Çok iyi.
Şeyma lütfen.
Pestolu pizza.
Sen mi yazdın?
Troll sende bence Şeyma.
Çok teşekkür ederim.
Bence sende.
Şeyma inşallah, inşallah sana gelmiştir.
Bence sende.
İnşallah sana gelmiştir benimki.
Bana niye şey yapıyorsun?
Abi çünkü seninki bu...
Sen seçtin abi, ben ne yapayım?
<laughs>
Troll sende.
Big Mac menü büyük boy.
Troll sen.
Big Mac menü ben
Sen mi yazdın bunu?
Hayır.
yazdım abi. Ben yazdım. Ben yazdım.
Big Mac'te
Bu ya, bu da
Yazdım
yazmazsın ya.
senin trolün mü?
abi, ne güzel işte, mis gibi menü.
Hayır, benim trollüm çıktı.
Kolalı çiğ... Aa, çiğ yumurta.
Oo.
Kolalı çiğ yumurtalı semizotu.
Senin mi o da?
Aynen.
Abi patlattılar
Kolalı
Birbirleri.
birbirlerini.
birbirimizi patlattık.
Ya Melih ya.
Kolalı çiğ yumurtalı semizotu yazmıştım ben.
Ona göre hazırla, bilmiyorum abi.
Abi ona göre değil, ben bayağı hazırlayacağım, sen rahat ol.
Öyle bir şey yok.
Ben pestolu pizzamı söylüyorum.
Yok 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 yok. Sen söylemiyorsun, o söylüyor senin için.
Evet, ben sana söyleyeceğim.
Sen de ona sipariş vereceksin.
Sen bana büyük boy Big Mac
Kimin?
Ben de ben kimseye hazırlamıyorum. Ben hiçbir şey yapmıyorum.
Sen kimse hazır, sen evet. Arkadaşlar biz bunları bir hazırlayalım, geri geleceğiz.
Nerede benim pizzam?
Nerede benim Big Mac'im?
Geldi, hepsi geldi. Nerede benim trolüm?
Be beyin de geldi.
Ya biz bunları yerken, biz bunları yerken
Nerede benim trolüm?
Ay, bir de büyük boy söyledim bak.
siz neler neler yiyeceksiniz.
Sen buradan mı söyledin? Pizza Locale.
Evet.
Yani
Pizza Locale İzmir'de de yok mu abi?
Evet evet, İzmir'de benim evime sipariş vermiştik, hemen şuradan.
Koku, pesto kokusu.
Abi ben açsam olur mu?
Tabii ki de, tabii ki de, tabii ki de.
Pesto kokusu peki.
Aa, çok güzel parmesanlı falan.
Kapa kapa kapa. Gerçekten öyle bir kokuyor ki arkadaşlar. Diyor ki gel beni bak şuradan
Ben, ben hala görmedim.
Bu aslında pizza değilmiş.
tereyağı böyle bak. Te, tereyağı değil pardon. Ne? Bu resim gibi gerçekten.
Resim gibi abi ya.
Parmesan.
Şuradan yağ akıyor, damlıyor. O kadar da güzel gözüküyor ki. Kısmetli elleri var diyelim arkadaşlarımın.
Kendime söylesem bunu söyleyecektim.
Aynen öyle.
Vallahi kısmet, birbirlerine yemek söyler ne güzel ya.
Yani pesto
Vallahi güzel.
Yok bilmiyorum.
sevdiğim bir şey. Ee, çok bayılarak mı yiyeceğim? Evet, bayılarak yiyeceğim.
Ve <laughs> evet, bayılarak yiyeceksin. Ayıp olur burada bayılarak yemesen biz onları yerken.
Tabii ki de, tabii ki de, tabii ki de, tabii ki de.
Sosları da bana bu patlıcan mı vermişler?
Ya ben o sosları çok beğenmedim. Ya kokularını beğenmedim en azından, öyle diyeyim.
Abi saçmalıyorsun.
Herkes Kemal izliyorsa.
Ne abi o?
Saçmalıyorsun. Bu sarımsaklı patlıcanlı falan bir şey galiba. Çok güzel. Bir de şuna daldır be.
Hı hı.
Buna daldır hocam ya. Bu, bu önemli.
Bu ne?
Bayağı iyiymiş bu arada.
İyi tabii ya.
Ah, ah.
Acı sosu, acı tatlı sos.
Aa, bu çok güzel. Acı
Vallahi bu ayıptır
Hmm.
tatlı, acı tatlı sos çok güzel.
ya. Bir parça alalım mı biz de?
Tabii ki de hayır abi.
Hayır, hayır.
Ha, ha, ha net.
Ha, karışımıma dersen ki Bülent edeyim o.
Öyle bir şey yok.
Yok olmaz.
Ekleyeceksin içine, böyle karışımla
Yok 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 yok.
Ay.
mikserden geçirelim.
Şunlar ne?
Onlar, bunlar parmesan mı?
Parmesan. Ya da mozzarella,
Parmesan
Dur hemen ondan
mozzarella.
mozzarella ben.
da tadayım.
Tabii tabii ondan da tat, ondan da tat Kemal'im.
Hemen hemen hemen.
Kemal komple dürüye rahatta şey yapma ya.
Hayır ya.
Kemal sana söyleyeyim mi? Yarısını dürerek dürüm gibi yapabilir.
Yarısını
Net
Bence de hepsini
değil, bütününü
yerim.
de yapar ki Kemal.
yapar.
Oğlum bunu bıraktın.
Bilerek yapmadı, kopmadı.
Ha, öyle mi? İç, içine mi düreceksin?
Kokmuyor.
Hı.
Ayrı yedin. İyi o da olur.
Abi çok iyi duruyor.
Hmm, ayrı ayrı iyi değil.
E, tabii. E, tabii çok yoğun.
Çok yoğun o.
Onu
Ay çok güzel
O
pizzayla yemek.
ama.
E, tabii ki, tabii ki.
zaman hemen bir tane daha alayım.
Aa, aynen, aynen öyle.
Ben de Big Mac'imi alabilir miyim ya?
İnanılmaz diyor ya. Of.
Hmm.
Evet arkadaşlar, lezzetli yemeklerde bunlar vardı.
Çok iyi. Rica ederim, ne demek? Hep hep.
Çok teşekkür ederim.
Benim canım çekmişti. Canım çekmişti. Bir burger e, istemiştim.
Hiç de yemeyiz.
Benim de canım şu şey, şu şey istemişti ama.
Evet ben çok yemiyorum bu arada gerçekten. O kadar da fazla. Sushi mi istemişti canım?
Evet, onu fark ettik.
Ah, Big Mac menü büyük boy ya dedim bir de büyük boy, özellikle büyük boy dedim biliyor musun Şeyma?
Yazmışsın ama.
Şeyme.
Şey mi?
Şey, Şeyma abla.
Şeyme. Pipetini de al Şeyme. Şeyma ablam pipetini al.
Bayağı iyi durmuyor mu?
Bak ne güzel duruyor. Vallahi çok güzel duruyor ya.
Ketçap mayonezi de var.
Bir şey diyeceğim. Bu ne?
Of, patates kızartması istedi canım.
Şu önümdeyken
Bir de bu arada en son Big Mac geldiği için en son söylediğim için tamamen
Evet.
Sıcak.
En sıcak, en tazesi bu.
sıcak sıcak gelmiş olması gerekiyor.
cheddar'ı erimiş.
Şöyle bir bakalım, inceleyelim hep birlikte.
Üf! Mutsuzluk nedir dersen mutsuzluk birazdan yaşayacaklarımız mutsuzluktur.
Bak budur bak.
Elinde salata kalmış ablacım.
Sen ne yiyeceksin? Beyin ançüez mi?
Oo.
Sen ne yiyeceksin?
Çiğ yumurta.
Oo.
Kolalı semizotlu mu? Ne semizotu mu
Oo.
Semizotu kola okey de.
dedim ben? Semizotu mu dedim?
Evet.
İşin kötü benim aklımdan semizotu geçmiyordu. Ben şey demeye çalışıyordum. Ee, neydi onun ismi? Bir tane şey var ya. Ee, ne?
Roka mı?
Fesleğen mi?
Değil değil. Ye- yeşil yeşil.
Roka mı? Nane.
Değil.
Pazı mı?
Maydanoz.
Değil. Ee, tek kelime.
Roka.
Roka değil.
Ispanak.
Ispanak?
Değil. Ama yeşil. Böyle balıkçılara gidersin ortada olur hani.
Pırasa? Roka
Roka o.
Değil hocam değil ya.
işte abi.
Bir şey salatası.
He tere.
Ha!
Tere.
Değil.
Biliyorum.
Ne?
Göbek göbek.
Ee,
İnşallah doğru biliyorsundur.
Kıvırcık.
Değil.
bu ince uzun.
Böyle dalları var.
Evet, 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 evet.
Neydi adı? Neyse çıkmadı artık.
Hmm.
Bilenler yazsın.
Her şeyi saydık abi.
Ee, biz troll alabilir miyiz? Önce önce e, benim trollüm gelsin. Ne ne salatasıydı ya?
Fesleğen.
Hı?
Koruk.
Ceviz bölgesi.
Börülce. Bravo. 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 Bir de büyük kase varsa alabilir miyiz?
Börülce de hiç yenmezdi. Allah'tan bulamamış.
Teşekkür ederim. Başkan.
Oo.
Ellerimizi yıkadık.
Ya fark yapmaz yani.
Mikserlemeyecek misiniz?
Mikserleyeceğiz. El, elle mikserleyeceğiz.
Aa, salata. Semizotu salatası.
Elle değil de.
Yalnız bir şey diyeyim mi?
Tek elle kıracaksın sen.
Pizza çok iyiymiş ya. Oo.
Abi gerçekten
Görüyor değil mi kamera? Hiçbir sıkıntı yok.
Oo.
yem çiğ yumurtadan nefret ediyorum ya gerçekten. Herkes ediyordur eminim de.
Biliyor e. Biliyor e nefret ettiğini biliyor e.
Sen bunu başkan için mi hazırlıyorsun?
Yani ben evet başkan için hazırlıyorum.
Bugünün bir de yarını var.
Bugünün yarına var e, belki yaz sonra.
Mutluydum belki bugüne kadar.
Ne yaparım senden sonra?
Ne yapacaksın ondan sonra?
Acımadan
Aa.
Geçer yıllar.
Bir püskürseydi ya ne güzel olurdu.
Bir anda ne başlıyordu?
yalnız
Ay, kolanın asidinde yumurtanın piştiğini düşünün.
Oo, arkadaşlar şu görüntü.
Pişer mi gerçekten?
Pişer.
Oo,
Vallahi mı?
Ama
bir yalnızlık başlar.
oo.
Kal. Hatta
Gittiğin yerde
hayır. Ha, içine atacaksın sandım onu da.
yok yok.
Yapma ama yumurtanın kabuğu ona değdi ya. Oradan ben şuradan alayım ekmeği.
Yok.
Abi tavuğun şeyi falan o yüzden.
Ha o yüzden mi diyorsun?
Pis yumurtanın kabuğu pistir ya.
Bir tane küçük kase rica edebilir miyiz?
Özel sosta.
Hocam. Hocam.
Le.
Ya hepsini yememi istemeyeceksin değil mi?
Hayır.
hepsini, hepsini ben
Hayır canım.
Kötü kokuyor mu?
pizzanın hepsini yiyorum bak.
Kötü kokuyor mu? Kesinlikle hayır. Kötü kokuyor mu? Kesinlikle hayır.
Asitle pişiyor değil mi şu an yumurta?
Evet, asitle pişiyor. Abi ben sana pişmiş, pişmemiş bir şey vermek istemem. Asitle pişiyor abi.
Ne usulü bu? Benmari falan ne bunun adı?
Ee, bu ben Melih usulü.
Hı.
Çok iyi. Güzel.
Ben Meli.
Ben Melih.
Tarifini hemen bırakalım mı buraya?
Çok teşekkür ederim Emre'ciğim.
Ta belki yapmak isterler.
Tarifi zaten yani gördü arkadaşlar.
Ha, gördüler zor zaten gördüler.
Ay ay.
Ama daha önce bence böyle bir şey
Şunları şöyle
Bir de
görmediler.
çekeyim de.
çatal rica etsek Emre'ciğim, kusura bakma.
Daha önce böyle bir şey görmediler. Suyundan da lazım.
Daha önce böyle tabii tabii.
Evet, evet.
Hatta
İyi misin? Şimdilik iyisin. Peki ya bundan sonra? Ay.
Hmm, sanki yeterdi sanki ama yetmezmiş demek ki.
Yeter yeter. Annem ellerimle hazırladım, ellerimle.
Sen var ya yandın yandın. Ay pizzaya dökülecek.
Ellerimle hazır. Pardon hocam.
Pizzaya dökülmesin.
Ay ne güzel oldu, ne güzel oldu.
Şöyle alsam olmaz mı?
Aa olur olur. Suyundan da içeceğim babuş. Babuşka.
Sen kaşınıyorsun ama. Başına geleceklerden sen sorumlusun.
Ben abi zaten bak zaten ben, ben zaten bitmişim abi.
Ben zaten bitmişim diyor.
Ben zaten.
Bu iyi mi böyle?
Ye de o yetmez tabii yani.
Bu?
Ye ama suyundan da alacağım. O dökülüyor suları, hemen ye. Su.
Kaşık ver o zaman.
Pardon Emre, pardon Emre hiç gerek yok. Hiç gerek yok, burada kaşık var. Al, al bu kaşık zaten şey kaşık.
Nasıl peki?
Suyundan da rica edebilir miyiz hocam? Suyundan da rica ede... O kadar olmaz. Düzgün batır çıkart abi.
Çıkarttı, tamam tamam. Daha koyamaz.
Abi görmüyorum ki ben şu an, tamam.
Daha koyamaz zaten ben gördüm. Oo.
O kadar kötü değil değil mi?
Nasıl nasıl ya?
Ha?
Nasıl?
Abi çok kötü. Benden şimdi intikam alacak.
Nasıl? Nasıl?
Çok
Abi çok kaşındın ama.
Çok çok güzel.
çok.
Bu bu video çok güzel yerlere doğru gidiyor arkadaşlar. Çok kaşındın abi.
Abi zaten yapacaktı.
Bu arada o kadar kötü değil.
Aa.
Biliyorum.
Harbi mi?
Abi biliyorum. Hayır ya. Abi bu adamın bak başkanın eline
Şekerli olmuş. Bir tane kase alabilir miyim Emre?
O
düşmemek lazım ya.
Abi kendin daha önce daha
ançüezin
Benimkini ver istiyorsan abi, arkadaşlar rahat görsünler.
demin fermanını yazdın.
Biliyorum. Zaten yazacaktım yani. Başkan sen hiç ona girme, ben bundan da yiyeyim bir tane.
Ha?
Ben bunu yiyeyim, sen ona girmesen.
Ama şimdi yarışma şeyine
Koy
Ters.
ters.
koy koy. Koy koy koy.
Koyacağım koyacağım.
Ançüez neydi?
Ha eziyor.
Hamsi.
Ançüez insanın kendine yakışanı
Nesi?
Hamsinin tuzlanmış.
giymesidir.
ançüezi sevdiği için zaten koy koy diyor.
Bu arada benim babam ançüez çok seviyor, diyor ki oğlum bunu niye ceza yapıyorsunuz ya diyor, ben ye ben yerim diyor.
Tuzlanmış hali. Ya bizim köydekiler de çok sever mesela tuzlu hamsiyi. Ama ben aram yoktur pek ya.
Ya ben de ekmez bu arada.
Oo, yağı var ya, yağı bitirir.
Ekmek ban.
Senin alacağın bir kaşık daha kötü bir kaşık olacak yalnız.
Öyle.
O kadar doldurttun.
Biliyorum abi. Biliyorum, o yüzden zaten e,
Uuu.
Oo, biraz daha.
çüş.
Of, çok iyi. Çok çok iyi.
Kokusu buraya...
Ama Tobas, Tabasco olmadığı için o kadar da değilim.
Ne ki o? Acı sos değil mi?
Çok
Acı sos ama.
Acısı.
çok iyi.
Acı sos abi, daha ne istiyorsun? Tabasco değilmiş, paşaya bak.
Ve ve e, şefin spesiyelinin spesiyel kısmı geliyor
Ay. Beyin.
Melih, sağ mı sol mu?
şimdi.
Ortası.
Ben olsam hepsini atardım.
Beyincik mi oluyordu orası?
Keşke sağ deseydim ya.
Yok değil değil mi orası?
Beyincik daha kötü, ortası daha kötü galiba.
Evet, ortası net.
Şov yaptım da.
Aa.
E ne fark etti? Sağ desen ne olacaktı
E işte.
Ay
yani?
Aslında kararsızlığını şey yaptı senin.
eziyor ama. Hepsini ezme yaptı.
Bak geçen MasterChef'te beyinli bir şeyler yapıyorlardı.
He.
Evet ama hiç böyle değildi inan.
Bence çok güzel bir şey ortaya çıktı abi. Hiç kötü olduğunu sanmıyorum.
Bence de. Bak bu şeyde git Danimarka'da Danimarka
Aa.
Kokusu çok kötü kokuyor.
füzyon mutfağının şeyi olur.
on beş euro.
Ben
Ne
Gitsen on beş euro.
pizza koklayacağım biraz.
on beşi? kırk euro kırk.
kırk, kırk, kırk euro mu diyorsun?
Evet.
Yemeyin artık bir de,
Yemiyoruz ya.
Yemiyorum,
ayıptır ya.
O kadar kötü
kokluyorum.
Ye ye.
kokuyor ki.
Şey yok muydu Emre ya, böyle yuvarlak var ya hani MasterChef'te içine koyuyorlar.
Bir şey söyleyeceğim. Şu an bunu bir ekmeğin üstüne koy, bir İtalyan sunumu bu.
Kaşıkla ver, kaşıkla. Aa, bir şey söyleyeceğim.
Gerçekten çok kötü.
Aa,
Çok kötü kokuyor.
Korkunç, korkunç.
vallahi bak ben böyle oldum bak, böyle oldum bak. Bir koklayayım bir.
Abi. Üstüne bir de şunu koklar mısın?
Bir de kokla bunu abi. Sen kokladın mı abi?
Hayır abi, ben zaten yeterince aldım
Tamam hadi
Abi
kokusunu.
afiyet olsun.
önümdeydi Melih.
Herkes kendi cezasını çeksin.
Ya çok büyük yapma bence. Ben onun, onun yarısı kadar.
İşte insaflı adam böyle olur.
Daha da daha da az.
Kapı çaldı diye durdum.
Hı.
Kapı çaldı diye durdun.
Arkadaşlar bazen hayatta başınıza bir şey geldiği zaman hemen bitirmek gerekiyor ki.
Evet.
Olsun bit. Oldu da bitti maşallah. Of. Olmadı da bitmedi.
Abi çok korkunç oldu. Yem yutma istersen.
<laughs>
<laughs>
Abi sen çık hadi çık.
Hadi git hadi git.
Sen onu yut, yutma onu bence.
yirmi lira git. Aa, dudağı titriyor, kalk.
Damağı titriyor oğlum.
Sen burada daha önce böyle bir şey yemedin değil mi?
Ee, çok güzel
Evet arkadaşlar, süper
Arkadaşlar
videoydu.
bir...
bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Ay.
Hadi kalk.